Hastalığın kendisi büyük. Daha büyük oranda kaybedilme ihtimali olduğu için özellikle ülkemizde de belli bir seviyede. Kalp ameliyatları artık her gün yapılabiliyor. Özellikle ülkemizde de belli bir seviyede Avrupa ve Amerika gibi ülkelerle baş başa gidecek seviyede ölüm oranları. Ama diğer cerrahi branşlarına bakıldığında gerçekten onlara göre biraz daha yüksek. Çünkü hastalığın kendisi büyük. Peki bu risklerle niye ameliyatları yapıyoruz? Çünkü ameliyat edilmediğinde hastalarımızın daha büyük oranda kaybedilme ihtimali olduğu için. Tabii bu kalp cerrahisinde de tek bir ameliyat yok, tek bir hastalık yok. Kendi içinde de farklılıklar var. Mesela bir deliğin kapatılması neredeyse %0,5, %1 hastada ölüm olurken bypass ameliyatlarında bu %1'lerde, kapak ameliyatlarında bu birazcık daha yüksek oluyor. 1, 3 veya 5 gibi rakamlar. Ama bazı tip ameliyatlar var. Mesela 5. ameliyatlar olması veya torakoabdominal gibi dediğimiz çok daha büyük ameliyatlarda veya enfektif endokardit gibi hastalıklarda bunun risk tabii ki daha yükseliyor. Ayrıca bir de hastaların genel durumu ile ilgili genç hasta, başka hiçbir hastalığı yok. Ona göre risk skorlaması ve risk sonuçları çıkıyor. Ama daha yaşlı, birçok organı ile ilgili de problem varsa tabii farklılıklar çıkıyor. Ama bunların hepsi kabul edilebilir riskler. Çünkü ameliyat edilmediğinde hastalar çok büyük bir daha farklı risklerle karşı karşıya kalıyor.